Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Arkadaşlar merhaba. Ee, daha önce Simple Present öğrenmiştik. Şimdi Simple Present'ı hangi durumlarda kullanacağımızı öğreneceğiz. Buyurun başlayalım. Ee, birincisi arkadaşlar tekrarlanan eylemlerdir. Mesela ne demek istiyorum? I go to the dentist every six months. Yani her altı ayda bir dişçiye, dişçiye giderim. Every summer, buradan cümleyi keselim. Her yaz demek. Biz Antalya'ya gideriz. Buradan da kesin. Tatil için. She has a cup of coffee during breaks. Buradan kesin. Çünkü burada arkadaşlar bize e, break burada teneffüs anlamında. Teneffüsler sırasında o bir bardak kahve içer. Arkadaşlar evrensel gerçekler ve genellemelerden bahsederken her zaman geniş zaman kullanırız. Lütfen unutmayın. Mesela on iki ayda bir, her on iki ayda bir dünya güneşin etrafında döner. Circle etrafında dönmek. Aynı zamanda noun olduğunda yuvarlak anlamı da vardır. Aynı zamanda verb yani fiildir. The sun does not circle the earth. Güneş dünyanın etrafında dönmez. Water freezes at zero degrees Celsius. Yani su sıfır, şuradan bir daha alıyorum. Su sıfır derecede donar. Kediler süt içer. Değişir mi? Değişmez. Su, bugün canım çok sıkkın, on beş derecede donacağım diyebilir mi? Hayır, diyemez. Yani bu nedir? Evrensel gerçektir arkadaşlar. Asla değişmez.
Arkadaşlar, sinema, tiyatro etkinlikleri, ders programları ya da uçak, tren, otobüs tarifelerinden bahsederken geniş zaman kullanırız. Bu bir kuraldır lütfen. Yani bu aklınızda olsun, değişmez. Belki siz Türkçeyi vurduğunuzda şimdiki zamanda kullandığınızı fark edip şaşıracaksınız. Ama İngilizce ile Türkçe tencere kapak diller değil arkadaşlar. Eğer bir scheduled event'ten bahsediyorsanız bu kelimeyi lütfen aklınızda tutun. Scheduled. Yani takvimde geçen, programlanmış ve genel olarak değişmeyen saatlerden bahsediyorsanız tren, otobüs tarifeleri gibi, sinemada filmlerin başlama saati gibi ya da okulda dersin başlama bitme saati gibi geniş zaman kullanıyoruz. Bir de son olarak arkadaşlar, gazete manşetleri genelde İngilizce için konuşuyorum. Ee, geniş zamanda atılır. Mesela shootings kill two Iraqi security officials ya da Somali pirates release food aid ship ya da Obama visits Turkey gibi. Ee, sorunuz olursa lütfen videonun altına yazın arkadaşlar. Ben en kısa zamanda cevaplandırırım. Görüşmek üzere.